Millet düştü felakete. Yanınızda beşli çete. Haydi size güle güle artık, güle güle.
Kendisi HDP'ye adam gönderdiği zaman gençleri tukaka defol git diyemezsin. Hani Cumhurbaşkanı ya, reisi ya.
Bu Erdoğan gitsin yeter artık bıktık diye.
Daha ne söyleyeyim? Bittiler, bittiler.
Kıyafet için yaşıyor, telefon için yaşıyor.
Her şeyden önce ağzından küfür çıkmıyor.
Zehir saçan baronlarla, haksız vurgun vuranlarla.
Düzelecek bir insan yok, Allah yaratmamış.
Bizi bu bataktan kurtaracağına inanıyorum.
Bizim insanımız cahil, kitap okumuyor ki.
Yangınınla, zelzelenle artık size güle güle, güle güle.
Hani yok Amerika düşman, bu düşman.
Bir değişiklik lazım.
Arifler anlar, cahiller anlamaz.
Yoksa CHP de bizi eziyor.
Seçimlerden hangi aday değişecek? Recep Tayyip Erdoğan destekleyecek. Ondan başka destek.
Bizi yuturdular yani bunu, yuturdular.
Telefonunu çıkart, elbisene bak, şuna bak. Dinle, siyaseti karıştırmayacaksın. Yüce Rabbim o akıllı kullanmasın, evlatlarımızı sevelim, insanları kötülemeyelim. Da yapamazsa hadi güle güle kardeşim. Babalar gibi sattın ya, hiçbir şey kalmadı ya. Niye Atatürk düşmanısın bu kadar ya? Atatürk'ü seveceksin ama tapmayacaksın.
Evirsen de, çevirsen de artık size güle güle.
Bir paylaşımı paylaştığım için 10 ay denetim aldım. Şu anki yönetim hitten de daha kadar.
Mesela Ramazan'da içindeyiz ama Ramazan'dayız. Ben mesela eşheden la ilahe illallah ve eşheden la Muhammed Resulullah. Ben siyasete nefret ediyorum. Allah sen bize hepinize belanı versin. 14 Mayıs'ta bakacağız. Bu dünyada ne sultana kalıyor, ne padişah kalıyor, ne kimse kalmıyor, hiç kimse kalmıyor.
Ben Allah'a şükür olacağız. Ben kimse şükür olmuyorum.
Merhabalar. Seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz?
CHP, Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Daha dürüst, daha duyarlı, daha kucaklayıcı. Her şeyden önce ağzından küfür çıkmıyor. Yani bizim için önemli nedir? İnsanları ayrıştıran değil, birleştiren kişiler lazım yani. Ayrıştıran insanlarla işimiz olmaz yani. Kim insanları ayrıştırıyorsa benim gözüme sıfırdır yani. Kim olursa olsun.
Yani mevcut hükümetin ayrıştırıcı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Hem de nasıl? Yani benim ya benim desin ya kara toprağın. O hesap. Yani insanlara herkes mecbur da istediği partiye oy verebilir. Yani o partiye oy veriyor diye yani onu düşman ilan etmenin bir anlamı yok yani. Gerek yok yani. Ne düşman ediyorsun ki yani? Herkesin kendine göre bir hakkı var. Yani kime oy vermek istiyorsa onu verecek. Yani tercih o kişinin yani. Sen tercihine vermediği zaman niye eleştiriyorsun ki? Yani eğer demokrasi varsa, demokrasiye inanıyorsak bunu savunmamız gerekir yani. Doğrusu da olan bu yani. Yani düşüncem bu.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz?
Kimi destekleyeyim? Tayyip Erdoğan'ı tabii destekliyorum. Başka kim var?
Peki, Nedenleriniz var mı?
Var. Her türlü bu ülkede yolu, köprüyü, uçağı, silahı, topu, tüfeği o yapıyor. Ondan başka kim yapacak? Bugün bak yine birinci listenin başında çıktı bugün.
Onu öyle derler ama yine ondan başka bir ülke yürütecek bir insan yok. Allah yaratmamış.
Vallahi ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Nedenleriniz var mı peki?
Dürüst bir insan. Bizi bu bataktan kurtaracağına inanıyorum. Çalışkan bir insan. Daha ne olsun yani? <laughs> Bu kadar devletin borçlarından kurtaracak tek adam o gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu ya, başka yapacak çaresi var.
Sormaya ne hacet?
Sonra ne hacet var? Ha, yeter, yeter. Bir değişiklik lazım.
Değişiklik şart diyorsun.
Şart, değişiklik şart. Ve Kılıçdaroğlu diyoruz. İnşallah daha iyi olacak.
Yeni kanlar lazım.
Bu ülke değişikliği hak etti.
Hangi adayı destekleyeceğiz seçimlerde?
Vallahi seçimlerden hangi aday destekleyecek? Recep Tayyip Erdoğan destekleyecek. Ondan başkalarını destekleyemem onun için yani. O adamın kazanacağı %50. %50 demiyorum, %100 Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası kazanamaz zaten.
Nedenleriniz var mı peki? Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü işte 16 milyon insan hep onu seçiyor çünkü. Ondan dolayı. Yine kimse gelemez. Tek kazanacak kişi Recep Tayyip Erdoğan. Başkası kazanamaz zaten.
Başka bir aday
Zannetmiyorum. Aday olsa da yani kazanamaz zaten. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Merhaba, kimi destekleyeceğiz seçimlerde?
AK Parti tabii ki.
Nedenlerimiz var mı peki?
Çok nedenim var. Marmara'yı görüyorsunuz. Dünyanın kaç yerinde tünel var deniz dibine geçen. EYT'ye çıkardı. Hani bunlara görmek için kör olmak lazım. Yanlı olmak lazım. Hani buraya sor, doğru söyler burası.
Yani Erdoğan'ı desteklemeyenler biraz yanlı mı düşünüyor diyorsunuz?
Aynen öyle. Yok yani onlar yanlı taraflı gösteriyor. İnsanları zorla yapamazsın ahlaklı yani. Bak deprem oldu. Şu anda hükümet devlet millet deprem bölgesinde. Van bölgesini yaptı. Rize yaptı. Giresun, İzmir depremi oldu. Ne bileyim orman yandı. Yani bunları görmek gerekiyor yani. Hani insanın kendi alakalı bir şey o. Sen buraya sor, bana değil de buraya sorman gerekiyor. Bence öyle yani. İnsanlar yani ya daha ne olsun yani. Ülkenin, dünyanın hali belli yani. Savaş oldu, savaş oluyor, hastalık oldu, ne bileyim yani. Yani genelde şu anda bu bir gemi. Batarsa hepimiz boğuluruz yani. Burası evimiz bizim yani. Bunun sağı solu, Alevisi, Türk'ü, Kürt'ü, Sünnisi yok yani. Vicdan almak lazım yani. Şimdi insanlara bakıyorsun. Yani ne diyeyim ki bilemiyorum. Şu anda gençlere bakıyorsun, insanlara bakıyorsun. Kendisi yaşamıyor aslında, kendisi kıyafet için yaşıyor, telefon için yaşıyor. Telefon elinde, giyim kuşam yani biri baksın, biri şöyle desin, biri böyle desin.
Bencilleştik mi yani?
İnsanın kendi olması gerekiyor kardeşim. Kendi olman gerekiyor. Telefonun, ayakkabın, sigara önemli değil bunlar. İnsan olmak gerekiyor. Bence öyle yani. Bilmiyorum. Erdoğan kazansın istiyorum yani. 6 kişi masa olmuş. Bir şey yapamıyorlar. Hükümet kuramıyorlar. Vaat yok, bir şey yok. Toplanıyor, dağılıyor. Toplanıyor, dağılıyor. Bu mu yani? Bu gerçekten Yönetemez abi.
Başka kimse yönetemez diyorsun.
Bu bence bu yani. 20 sene beri adam paradan sıfır attı. EYT'ye çıkardı. Özel öldükten sonra kimse çıkıp nemaya veremedi. Nemayı verdi. Yani bunlar konuşulmuyor. 6 kişi. Benim askerim polisim adam silah sıkıyor. Ben onunla ya selam vermem. Yani ben hükümetteyken benim askerim polisim oluyor bunlar, benim askerim polisim değil mi yani? Sen hükümette olunca mı onlar senin askerin polisin oluyor? Bu ülkede kaç kişinin biliyor kanı var biliyor musun? Kaç kişi öldü? Kaç şehit oldu? Niçin öldü?
Çanakkale Savaşı'nda 100 sene olmadı. Orada Kürt de savaştı, Türk de savaştı. Ama insanların resmine bakamıyorlar, göremiyor ne olduğunu. Hani şimdi bu desem yanlış olur yani, suçlanırım yani. O yüzden demek istemiyorum yani. Çoğu şey düzmeceydi. Çoğu şey saçmaydı yani, düzmeceydi, hikayeydi. Bizi yuturdular yani bunu, yuturdular. Yuturdular. Ve buna birileri gülüyor aslında bir yerden ama bizim insanımız cahil, kitap okumuyor ki. Telefon elinde. Yaşlı yer vermez, 10 Kasım'da ayağa kalkar, saygı duruşuna tek oturur. Bu demek değildir yani bence. Bence bu demek değildir. Semiha Ayver'de bir isim bir bayan var yani tarihçimiz. Onu okusunlar. 2000 sayfa. Alın kitap okuyun. İnsanın nereden geldiğini, nereye gittiğini, kimin bizle oynadığını görsünler yani. Ama bunu insan görmüyor. İnsanımız cahil. Adam buraya giriyor işte monto biçim, ayakkabı biçim, telefonu biçim. He, dünyayı kurtardın yani. Hesapta Amerikan düşmanısın. Ama Amerikan her şeyini kullanıyorsun. Bu ne pez, ne turşusu.
Seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz bunu soruyoruz.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Abi şu an bir simit 7,5 lira olmuş. Günde 5 simit yemeye kalksan aylık kaç para yapıyorsan hesabını yapamıyorum. O kadar hesap yapsaydım okulda olurdum. Daha 20 yaşındayım. Hani bir gidip Bakırköy'den Barantepe'den buraya geliyorum, 50 lira para gidiyor. Hani bunun düzeltilmesi lazım. Hani yok Amerika düşman, bu düşman. Her seçimde düşman var düşman var diyorlar. Milleti korkutuyorlar abi, yine o yollara alıyorlar. Bence abi ilk baş ekonomiyi düzeltecekler. Kirayı düzeltecekler abi. Ondan sonra kim bunu yapıyorsa ona oy vereceğiz abi. Şu an Kılıçdaroğlu bunu yapacağını söylüyor abi. Biz onu destekleyeceğiz. Hani inşallah kazanır. İnşallah Türkiye için en hayırlısı bu olur. Söylediklerim kadar abi, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Size kolay gelsin.
Teşekkürler. Sizlere de soralım. Seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz?
Seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz? Vallahi Cumhuriyet var olsun, milletiyle beraber olsun. Millet destekliyoruz. Altılıyı destekliyoruz. İnşallah başarılı olur. Baştaki Sayın Cumhurbaşkanı babalar gibi sattı. Ve dünden ve birkaç gün önce İYİ Parti ne dedi? Benim isim Tayyip, soy ismim Erdoğan. Bu ne demektir? Bir cumhurbaşkanı halkına, evladına, hani cumhurbaşkanı ya, reisi ya, bir insan öyle söyler mi? Ondan sonra bir gün sonra kurşunlandı. Neymiş? Bekçi atmış. Hiç mi kimse duymadı saat 4 küsürden 12'ye 1'e kadar? Bunlar yanlış şeylerdir. 6 kişi gelirse 2 kişi de belediye başkanı, biri tutar biri çeker. Hani birlik sağlan. Şimdiki Cumhur Reis ne yapıyor? Ben yaptım, ben ettim. İyi olursa ben yaptım. Kötü olursa dış güçler. Dış güçleri sana hakim olamıyor musun kardeşim? Askerin güçlü kuvvetin yok mu senin? Ondan sonra buradan PKK'lar giderken lahmacunla şakşakla gönderiyor. Ondan sonra da Kendisi HDP'ye adam gönderdiği zaman işte meclisteler bunlar PKK'lı değil. Ama altılı gönderdiği zaman TÜKK. Sen Hüda para al. Ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıma ve İstiklal Marşı'nı tanıma. Orada milliyetçi bir tane bir lider mi var bilmiyorum, var mı artık? O da her şeyi sinesine çekiyor. Sonra diyor ki İçişleri Bakan'a sorun diyor Tantana. Tantana da gereken cevabı verdikten sonra sesi çıkmıyor. Bu işler böyle olmaz. Biz Altı okta ne var? Milliyetçilik var, devletçilik var, halkçılık var, her şey var. Onlar ne oldu? Bir tane milliyetçi çıkıyor. Ben vatansever. Benim için mi sen askerlik yaptın? Benimle mi yaptın askerliği? Benden mi vergi veriyorsun? Benden mi 200-300 lira kıyma alıyorsun? Milliyetçilik öyle olmaz. Vatanını seven milliyetçidir. Bunları dile getirdiğin zaman aman korkuyorlar işte, ben içeri alsın ya. Madalyam olur o benim. Ben affedersin yani sözüm meclisten şerefsizlik yapmam, vergi kaçırmayayım. Bunlardan atarsan olur ki ben korkmam. Ama annem babam diyor aman konuşma. Niye konuşmayacağım ben? Benim sülalemin %80'i şeylidir, AKP'lidir. Ben de 3 seçim öncesi verdim. Dedim dolar güzel gidiyor, ülke nasıl? Meğerim arkadan satmış, 128 milyar satmış. Onu satmış, bunu satmış. Altılı masada Dışişleri Bakanı var. Ondan sonra şeyler var, iki tane bakanı var. Ben size adamı yaptım. Sizi biz kim getirdi? Biz halk getirdik. Siz bizim elçimizsiniz. Siz bize hizmet edeceksiniz. Bizim sayemizde varsınız. Bizim vergilerimizle geçiniyorsunuz. Adam burada mesela iki aileden iki kişi çalışıyor, üç kişi çalışıyor. Buralar dolu. Dolu olacak. Gençler yiyecek, içecek, gezecek, dolaşacak ya. Nedir buna? Evde bir tane makarnayla, bir tane pirinçle veyahut da bir çorbayla mı gezecek? Avrupa'ya da gidecek. Türkiye'nin güzel yerleri. Ben 60 küsur yaşındayım. Türkiye'nin İstanbul, bir de memleketim Niğde, başka bir yere gidemedim. Neden? Yok. Ondan sonra da millet bir şey aldığı zaman, bir gömlek, bir tişört aldığı zaman telefonunu çıkart, elbisene bak, şuna bak. Ben emekliyim, çalışıyorum, eşim çalışıyor. Ben bunları alamıyorsam yazıklar olsun. Allah akıl fikir vermiş. Sonra Çinler mesela veyahut da Japon. Dinsiz ama Allah o kadar akıl fikir vermiş ki aklını kullanıyor. Din başka. Ben şimdi namaz kıldım oradan geldim. O başka. Benim namazım bana. Benim kalbimin güzelliği, iyiliği bana ait. Ama buradaki vatandaşlar sen soyutlayamazsın. Gençlerle kötüleyemezsin. Gençleri tukaka defol git diyemezsin. O gençleri elde tutacaksın. Onları seveceksin. Sevgiyi, güzelliği öğreteceksin. Benim torunum var. Ona şöyle ters baktığım zaman ben üzülüyorum. Bazen yemek yemiyorum. O 50 bin kişi öldü veyahut da 60-70 bin kişi öldü. Kimse sormuyor. O insanları gördüğüm zaman o ayaklarında, ayakkabılarında çorap yok, ayakkabı yok. Ondan sonra bizim Cumhur Reis bir yere gidiyor, oturuyor. Aa diyor banyosu var, şunu var. Ona bakmayacaksın. Sen öbür zorda olanlara bakacaksın. Onlar kim aldı, kim verdi artık onlar bilmiyoruz. Onun için kardeşim bu 20 sene gitsin, yeni bir lider gelsin. Gerçekten söylüyorum. Bak şurada şu anda abdestim. Abdest başka bak. Dinle siyaseti karıştırmayacaksın. Ben Rahmetli Ecevit'e de verdim. Buna 2-3 önce seçimde verdim. Ama şimdi altılıyı destekliyorum. Var gücümle destekliyorum. Allah inşallah yolumuzu açık eyler. Hani diyorlar ki Allah'ın dedi ol. Hayır. Allah sana akıl vermiş. Yüce Rabbim o akıllı kullanmasın biz koyun gibiydi o zaman her yere giderdik. O zaman bize Yüce Rabbim niye soracak? Sen niye günah işledin, niye sevap işledin diye o zaman sorma hakkı yok ki. Ben o her şey Allah'ınsa Allah diyor ki ben seni yarattım, yoktan var ettim. Tamam, inandık, iman ettim. Ama o aklı kullanmazsam bak ben buradan gider mesela, affedersin, birisine laf atarsam o insan diyor bana affedersin hayvan derse Allah mı dedi? Benim beyinsizliğimden. Bunlara dikkat edelim. Gençlere önem verelim. Evlatlarımızı sevelim. İnsanları kötülemeyelim. Başı açık, başı kapalı. İnsanlar bizim kardeşimiz, bacımız, annemiz, bacı, her şeyimiz. Benim kızımın başı kapalı, gelinimin başı açık. Ben o insana nasıl ikilerim? Kürtler. Kürtler de baş tacımız. Onlar da vergi veriyor. Onlar da askere gidiyorlar. Bunlara dikkat edelim. Ama artık değişti. Değiştirelim artık. Yani çok oldu 25 sene. Biz bir insan iki kere seçeceksin. İki kere seçeceksin. Birinde baktım acemiyle hadi neyse. İkinci de aynı yaparız, bir daha seçme. Beni de seçersen ben de aynısını yaparım. Çünkü insan bugün bal yer, balı beğenmez, daha yukarı gider, daha yukarı. O insan, insan o doyumsuzdur. Onun için yeter. İnşallah altılı gelir. Türkiye bir nefesimi alır. Bakarız onlara. Onlar da yapamazsa hadi güle güle kardeşim ya. Bu kadar. Şimdi Tayyip Erdoğan diyor ki mesela Cumhurbaşkanımız babalar gibi sattım diyor mesela. Ya neler satmadı neler. Şimdi diyor ki bu başa gelecekler diyor bizim yaptığımızı satacak. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve halkıyla yoktan var ettiği şeyi babalar gibi sattın ya. Hiçbir şey kalmadı ya. Onları satarken niye bir şey? Burada Atatürk Havalimanı'na cami yapıyorsun. Buraya geldikleri zaman buraya yapmasınlar. Niye Atatürk düşmanısın bu kadar ya? Biz düşman mıyız başka bir padişahlarımıza? Türkiye Cumhuriyeti'ni yoktan var etmiş. Ben iki tane çocuğuma lafı zor geçiriyorum. Atatürk ve insan halkı yoktan var etmiş, yoktan. Onları görmek, onları düşünebilmek var ya, o kadar mutluluk veriyor ama düşünen yok. Diyor ki bazı insanlar yani bazen bu vatandaşlarımız Tayyip Erdoğan diyor bize diyor seçme seçim hakkını verdi ya. Bu kadar insan düşüneceğiz, bu kadar insan okumaz bir yere gelebilir mi ya? Atatürk nereden nereye getir? Atatürk'ü seveceksin ama tapmayacaksın. Hiçbir kimse tapılacak bir insan değil. Bir Allah inanırsan da peygamber. O kadar. Ama vatanını seveceksin. Vatana ihanetlik yapmayacaksın. Yani dedikodu yapmayacaksın. Bunlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun kardeşim.
Hoşçakalın, sağ olun.
Sağ ol.
Sizlerden de alalım. Öncelikle sorduğum soru şu: hangi adayı destekleyeceğiz seçimlerde? Konu buradan buraya geldi.
Tamam. Ben adayımı söylemeden 1 2 dörtlük söyleyebilir miyim? Tabii. Gök kubbeyi devirsen de haydi size güle güle. Evirsen de çevirsen de artık size güle güle. Adaletsiz mahkemenle Çarık çürük malzemenle, yangınınla, zelzelenle artık size güle güle, güle güle. Önem vermedin liyakate, millet düştü felakete. Yanınızda beşli çete, haydi size güle güle artık, güle güle. Yani daha söyleyecek, zehir saçan baronlarla, haksız vurgun vuranlarla, kemençeyle, horonlarla artık size güle güle, güle güle. Daha ne söyleyeyim kardeş, daha ne söyleyeyim? Bittiler, bittiler. Sözüm bu kadar. Ne düşündüğümü, ne söylemek istediğimi herhalde dinleyenler anlamıştır. Arifler anlar, cahiller anlamaz. Sözüm, başka diyecek sözüm yok. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Kürdüm. Yıllarca eziliyoruz. Bin yıllarca eziliyoruz. Hatta şu anda da eziliyoruz. Ben buradayım. Yani burada yaşıyorum ama elbet bunu kabul etmeyenler var. Fakat şöyle bir şey. Bu devletin kurucularındayız Kürt olarak. Ama şu anda Kürtçe bir tabelayı göremezsin buralarda. Fakat binlerce karşı değilim. Olsun. Arabi'de ya da Afgani'de herkes yaşasın. Yani bugün bir Türkiye, bir Türk halkı, Türk vatandaşı Almanya'da ya da Amerika'da, Fransa'da nasıl yaşıyorsa bence her köken Türkiye'de yaşayabilmeli. Kürtler de aynısı mesela. Yani bu ülkenin kurucusuyuz ama Kürtçe yasak. Bundan dolayı kime oy vereceğim? Halk, adalet ve yaşamı sağlayan insanlara vereceğim. Hukuk devleti savunan insanlara vereceğim. Elbette Kılıçdaroğlu'cu değilim. Ben bu böyle olunca HDP'ye destek etmek zorundayım. Çünkü tek Kürt halkı veya da bütün halkı, Türk halkı da aynı zamanda halkını, hakkını savunan bir parti olarak görüyorum. HDP'ciyim, Selahattin Demirtaşçıyım ama oyumu sırf bu gitsin, bu Erdoğan gitsin, yeter artık, bıktık diye Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Elbette daha Kılıçdaroğlu'nun daha iyisi yok yani.
Yoksa CHP de bizi eziyor. Ezmiyor değil. Örneğin Selahattin Demirtaş'ın cezaevine girmesi için elini kaldırdılar. Oysa ben yani Kürdüm, ırkçı değilim. Bana göre bütün partiler, bütün düşünceler mozaik gibidir. Elbette MHP'de olsun, mecliste, HDP'de olsun, İYİ Parti'de olsun. Bana göre bütün partiler ben daha iyi Türkiye yöneteceğim diye oradalar. Yani sırf senin gibi düşünmeyen teröristse ben kendim de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir paylaşımı paylaştığım için 10 ay denetim aldım. Ve 10 aydan sonra mahkemeye çıktım. Her gün karakola gidip imza bastım, esnafım. Babam bile ölse bir yere gidemiyorum. Ve gittiğimde beraat edildim. Türkiye'nin en ünlü iki tane yazarının paylaşımını paylaştığım için. Yani eleştirim Sayın Erdoğan'a hakaret olarak geçti. Ben Cizreliyim bu arada, Şırnaklıyım. Biz eskide Irak'a daha çok yakın olduğumuz için Saddam böyleydi. Irak'a giderken üzülüyorduk. Ama şu anda Türkiye hali çok çok daha farklı. Düşünebiliyor musun? İnsan suskun. Bütün televizyonlar birileri mahvediyor. Başka onları düşünmeyenleri televizyona bile çıkartılmıyor. Yani şu anda bana göre Türkiye sistemi hitten daha gaddar. Şu anki yönetim hitten de daha gaddar. Yani demin bu arkadaşın duygulandım, bayağı duygulandım. Bir ülkede hukuk kalmadıysa hiçbir şey kalmaz. Hukuk herkes için geçerlidir. Bir örnek vereyim. Ben 53 yaşındayım bu arada. Yıllar önce sırf Kürtler meclise gitmesinler diye %10 barajı koydular. En çok kim karşı çıkıyordu %10 barajı inmesin biliyor musun? DSP, Doğru Yol ve Anavatan Partisi. Şu anda %1 bile almıyor. Oysa demek ki hukuk herkes için. Eğer o zaman baraj örneğin kalksaydı ya da %1'e %3'e, şu anda onlar da mecliste olsaydı. Demek istediğim hukuk olduğu zaman Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı, Çerkes'i, Fars'ı bu ayırmıyor. Hukuk herkes için geçerlidir. Onun için ben HDP'liyim. Yani tek hukuk devleti, kardeşliği, adaleti savunan HDP, Halkın Demokrasi Partisi görüyorum. Onun için ben HDP'liyim. HDP oyumu veriyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ama öyle olmaz.
Nasıl?
Eş olmaz. Türkiye'de ise böyle Müslüman ben inanmam. Neden? Milletin ne edep var ne bir şey var. Edep olacak, şey olacak. Baksana millet oruç, mesela Ramazan'da içindeyiz ama Ramazan'dayız. Millet baksana çevremizde herkes yemek yiyor. Ramazan'dayız, Ramazan valla beni atırma kapımı almıyor valla. Millet o adam diyor oruçlusun yok herkes kendi abla çekiyor ama bu dünya biz geçici dünyayız. Ama bir taraftan edeceğiz. Bir tane hesap var. Bir hesap soracak adam diyecek ulan bu sen, ben seni yetiştirdim bu yaşıma kadar getirdim. Sen bana ne getireceksin? Maz diyecek. Adam çocuk kalkıyor, dur ben Müslüman değilim. Nasıl sen Müslümansın dedi. Denmese eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyeceksin. Ya adam evet ya bilmiyorum diyor. Ama işte siyaset adam diyor siyaset uğraşar adam açan ben siyaset nefret ediyorum. Allah sen bize hepinize belanı versin. Ama bu can kaybı deprem olduğu için ben ona hesap versin ben ona diyeceğim. O can bu kadar 50 bin kişi ayak kaybetti bu kadar can oldu. Ona bir hesap versinler. Ben bunu onun için diyorum. Ben siyaset için demiyorum. Bana ne Erdoğan'ın, ne CHP'li, ne HDP'li, ne ona, ne buna hiç demiyorum değil. Kimse ara buraya kimse sıksın ben onunla değil. Onu demiyorum ben. Ama öyle bir adalet olacak. Adam bir tane adam olacak, Müslüman, Müslüman. Kardeş kalkıyor adam. Baksana adam kalkıyor, çocuğu öldürüyor. Geçen dün haber izledim. Adam bir çocuk kalkıyor, altı kişi cansız bedel çıkıyor. Neden? Ne için? Baba kardeş için, kan dava için diyor. Diyor derpen öyle bir defa İstanbul'a gelecek, kimse hayata, kimse kaçamaz. Zaten dünya sonu geldi zaten de. 14 Mayıs'ta bakacağız. Eğer kaybediyor da dünya sonu herkes gidiyor geceye geliyor. Zaten biz de bu dünya misafir gelmişiz. Ha bu yıl sene yasak. Bu dünya ne sultana kalıyor, ne padişah kalıyor, ne kimse kalmıyor, hiç kimse kalmıyor. Türkiye'de hiç şey yok. Her yerde öyle. Her yerde edep yok, bir şey yok, bir şey yok. Adam ne diyorsan, adam şunu yap, al bunu yap. Yok ben sana tecavüz, ne tecavüz, ya, eli geliyorsan, lafı geliyor senin üstüne. Bunu bir kadın su verirse var hepsi seni döverler. Bir kişi hepsi senin üstüne geliyor. Bir su verdin Allah için ama hepsi seni dövüyorlar. Ne işi? Ha yanlış alıyorsun. İyilik yapıyorsun, kötü başına geliyor. Kötü yapıyorsan, iyilik, kötü yapıyorsan iyilik geliyor başına. Hala bilmiyorum usta. Valla ben ne siyasette hiç, benim siyasetim uğraşmam. Ben ne dedim? Ben hiç uğraşmam, benim siyasetim hiç uğraşmam. Ne HDP'ciyim, ne HCP'ciyim, ne Erdoğan'cıyım. İşte kim gitsin gitsin, ben onunla değil. Ben onunla değil, ben 24 yaşındayım ömrüm var. Bak 24'e geçtim. 24'e geçtim, dayım rahmet oldu lan. Allah senden sağ ol. 24'e geçtim, gece 24'e geçtim. Dayım baktım sabah akşam dayım rahmet oldu. Ya dayı sen dayın rahmet olmuş. Ben dayıma taziye gittim. Ben Safaköy'e gittim ben. Gece sabah kalktım gittim dayıma. Onu yemek yardım ettim. Yemek şey yaptım. Dayım bak sen ben yine dünya geldim. Sen gittin toprağa.
Ya Ermeni olsa bu memleket Ermeni yok mu? İzdi yok mu? Alevi yok mu? Yani bu her çeşit insan yok mu var?
Var var.
İnsanlar da birbirimize eşitlik var. Ya ben namaz kılıyorum, bu adam namaz kılmıyor. Yok öyle yok. Sen namaz kılıyorsun, sen kendi için namaz kılıyorsun.
Ha, kendi için şey yapıyorum.
Sen Allah için namaz kılıyorsun. Sen kendini, sen milletin içine gitmiyorsun, şey etmiyorsun ki. Sen akşama kadar namaz kıl. Sakka bırak. Ondan sonra da git milleti dedikodu yap. Şeytanlık yapma. Gitme o namazı kılmaya. Şeytanlık da yapma. Namaz Allah'ın borcudur. Yani Allah sana diyor ya. Sen namaz kıl, sen de kılma. Sen kendi borcunu ödeniyorsun. Ben sana borcunu şeyde değilim. Ben dua ediyorum, Allah diyor ya, ben sana duacı şeyde değilim. Sen kendi benden rızkı bana isteyeceksin. Rızkını adam kendi gitmez, o adamı istemez. Rızk kendi yüce Allah'ına isteyeceksin, tamam mı? Rızk her şeyde değil. Ben bir şey alıyorum ya şükür olacağız. Ya kime? Ben Allah'ıma şükür olacağız. Ben kimse şükür olmuyorum. Herkes adam okula gidiyor, herkes tahsil oluyor, herkes adam oluyor. Ama o adam olduğu zaman da toplum içinde birbirine saygı, sevgi önemlidir. Huzur önemli. Bu ırkını değiştirmek gerek yok. Ben bize çok teşekkür ederim, sağ olasın.